Ve başlayın artık. Evet, evet. Al, alttan al.
Spora ikinci sınıfta başladım. Yani e, kaç yaşındaydım? sekiz dokuz yaşlarında başladım spora. A- Arkadaşlarımdan görerek başladım. Kendime bir hedef koydum. O hedefin peşinde yürüdüm. Geçen sene İstanbul'da yapılan Avrupa Şampiyonası'nda şampiyon oldum. Bu sene de inşallah koleksiyonuma dünya şampiyonluğunu eklemeyi hedefliyorum. Gerçekten zor bir spor. Çünkü içinde tekme, güreş, boks, her şeyin olduğu bir spor. Kondisyon olsun, e, ağırlık antrenmanları olsun, diğer antrenmanlar, çeşitli çeşitli antrenmanlarla birlikte birleşiyor bu spor.
Devam.
Bizim şu an kamp ortamımızdaki imkanlarımız çok iyi. Fizyoterapisinden tutun, kondisyon antrenörüne kadar e, gereken milli milli antrenörlerimiz zaten başımızda. Çok iyi antrenman yaptırıyorlar. E, bu bu şeylerden dolayı Federasyon Başkanım Sayın Abdurrahman Akyüz'e, Emrah Şahanoğlu hocamıza çok teşekkür ediyorum buradan.
Tamam. Güreş yap, güreş yap. Evet, olay bu.
Ne ikincilik ne üçüncülük. Kimse öyle şeyler düşünmüyor. Sadece şampiyonluğa odaklıyız şu an. İnşallah da ülkemize altın madalyaları kazandırmaya hedefliyoruz.
Güzel. Evet. Evet, güzel. Kalk, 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 kalk.